Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir çorba tarifi vereceğim. Yapması kolay, lezzeti şahane. Bu çorbayı eminim ki hepiniz yaptığınızda çok seveceksiniz ve tiryakisi olacaksınız. Tenceremizi ocağımıza alalım ve üzerine üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ, isterseniz zeytinyağı da ekleyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ben bir baş soğanı küçük küçük doğradım ve tenceremizin içine ilave edelim. Arada karıştırarak kavuralım. Bu şekilde kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar domates salçası ve ben biber salçası da kullandım. Arzuya bağlı, eğer biber salçasını çorbada sevmiyorsanız kullanmaya da bilirsiniz. Bu şekilde biraz kavurduktan sonra üzerine tel şehriye ilave edeceğiz. Bir çay bardağı tel şehriye ile yapıyorum ben. Eğer kalabalık aileyseniz ona, ona göre arttırabilirsiniz malzemelerinizi. Bu şekilde biraz daha tel şehriyeyi kavurduktan sonra ben buzluğuma mutlaka haşlanmış nohut koyuyorum. Siz de eğer öyle yapıyorsanız hemen bu çorbayı yapabilirsiniz. Yaklaşık yarım çay bardağı ya da biraz daha fazla nohut ekleyebilirsiniz. Ve üzerine suyunu ilave ediyorum. Tavuk suyu, isterseniz et suyu ya da böyle normal suyla da yapabilirsiniz. Sıcak suyumuzu da ilave ediyoruz çorbamıza ve şöyle karıştırarak iyice malzemelerimizin ayrılmasını sağlıyoruz. Artık baharatlarımızı ilave edebiliriz. Karabiberimizi, tuzumuzu ve ben acı sevdiğim için ailecek biz acıyı çok seviyoruz ve pul biberimizi ilave ediyorum. Ve artık kapağını kapatıp kaynamasını bekliyoruz.
Videolarımı beğeniyorsanız desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Artık çorbamız kaynıyor. Şöyle göstereyim. Şimdiden görüyorsunuz, çok güzel görünüyor. Ve artık çorbamız pişti. Altını kapatacağım. Biraz dinlendikten sonra servise hazır hale gelecek. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.